Hepinize arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz videoma. Bugün İnanılmaz Dijital Sirk'in ikinci bölümü çekeceğiz sizlerle beraber. Bu bölüm bayağı hoşuma gitti. Yani tüm serileri hoşuma gitti. Şu an çekmediğim sadece iki bölüm kaldı ve dediğim gibi bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman siz direkt video için diyorum. Hazır mısınız? Ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın yorumlar kısmında. Çok hızlı ilerliyoruz 10.000'e 10.000 abone için like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar ikinci bölümde sizlerle beraberim. Bugün bakalım neler olacak. İnanılmaz Dijital Sirk bölüm şeker dolu kaos. Sardı. <laughs> Umarım siz de sarmıştır. Evet, başlıyoruz. İkinci bölüm. Hazırım. Bakalım neler olacak ikinci bölümde.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Pomni.
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni.
Pomni en son kafayı yiyordu. Evet. Şu an kendine geliyor galiba. Uyandı.
Merhaba.
FPS var galiba. <laughs> FPS düştü. Ne oluyor? Geç geliyor. Nereye bakıyor?
Hayır, hayır. Kane!
Koluna ne olmuş?
Yardım edin, lütfen.
Oğlum ne oluyor? Rüya mı görüyoruz biz şu an?
<laughs> Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
<laughs> Normal. Zavallıcık kaldıramamıştır.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
Nasıl lan? Bu rüya olmalı. Gerçek değil bu. Abi kolu böyle kararanları direkt atıyorlar mı o çukura? Çok saçma. Bence bu rüya ya. Ama rüya nasıl görecek ki? Rüya görmesi falan. Oha, uyumuş. <laughs> O zaman bunlar uyuyabiliyor. Tamam, rüya da görebiliyor. E ne anlamı? O zaman gerçek hayat gibi.
Günaydın Pomni.
Fark yok.
İyi uyudun mu? Hala uyuyor musun? Öyleyse seni rahat bırakayım. Uyandın demek. Umarım iyisindir çünkü dün biraz hareketliydi. <laughs>
Aa, hareketli.
Hareketli mi?
Demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum.
Abla dün kafayı yedik.
Senin yerinde kim olsa öyle yapardı. Korkmuştun sonuçta. Yani hiç kafanı takma. <laughs> Her şey yolunda.
İyi ki bu varmış ya. Bu da olmasa bunun arkadaşı da olmaz. Kafayı yer bu. Biraz psikolojini düzeltiyor bu.
Neyse bu konuyu kapatalım o halde. Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Hiç sanmıyorum ama neyse.
Bugünün macerası şeker dolu kaos. Doğru duydunuz.
Şeker dolu kaos.
Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış. Aman ne yazık. Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Şekerden bir krallık mı? Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Ya bu yalar malar da.
Kulağa
Ne?
geliyor.
Ne dedi lan?
Krallık mı?
Tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Şekerden bir krallık mı? Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Bu her şey yalar ya.
Kulağa
Ne diyor lan bu?
Bubble, ilk sansürümüz var.
<laughs> Ne diyor bu?
Zooble bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve %57 daha sürükleyici olacak.
Uuu, yeni güncelleme ha?
Yapay zeka, dijital. VR gözlüğü şu an kafama oturmaya başladı bazı şeyler.
Uuu, kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni?
Yani burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
Hala ne duruyorsunuz orada?
Sorguluyor. Kız çok sorguluyor Pomni.
Sizi bekliyor. Marş marş.
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
Bence bunları kodlayan bu adam. <laughs> O kadar rahat ki. Şu tavşan da onların biri herhalde. Çok rahatlar çünkü. Kız sorgulayıp duruyor ama diğerlerinin umurunda değil. Nereye gidiyorlar? O her şey çok renkli. Ve yapay. Bunlar yapay zeka galiba. Alkışlayanlar. Vay be.
Vay be.
Dondurma sarayı.
Şu sarayın güzelliğine bak. Harika değil mi?
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
Evet, burası büyüleyici.
Millet bakın, bu prenses.
Ne yaptınız abi kızın?
Sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Şeker Prensi.
Evet Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havadar.
<laughs> Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Bu yapay zeka bu arada. O dair ki gözleri içinde ağız kodlamış bunları.
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum. O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı. Biz de onlarla başa baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Uuu, vahşet.
Her şey şekerden, bu Adventure Time'daki şeye benzemiyor mu?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz.
Şeker Krallığı'na. Onu izlemiş olmalısınız.
Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Yorumlar kısmında buluşalım.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
Ah lütfen.
Ona çok benziyor.
Bana Lou de.
Şeker Prens'e benziyor.
Ön koltuk benim. Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler.
Görüşürüz.
Size güveniyoruz.
Kazanıp geleceğiz. Alıp geleceğiz onları. Kurtaracağız. Animasyon hoşuma gitmeye başladı bu arada. Biraz saçma şeyler olsa da. Güzel.
Bunlar timsah.
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Köye geri dönmeden emin olamayız. O kolay pes etmez. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Aa, geliyorlar.
Oy! Hemen gevşemeyin beyler. Peşimize adam takmışlar.
Bunlar da kaçacaklar şimdi.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın. Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene dek onları delik deşik edeceğim.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Bunlar acaba nasıl ölüyor? O siyah şekilde mi ölüyorlar?
Bozuyorsun.
Merak ettim.
Pomni, senin bir fikrin var mı? Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Lan kızın boğazını...
Jax!
Kızı aşağı at. Ne yapıyor bu tavşan? Kafayı yemiş lan.
Tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Jack seni
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama...
Jake'miş adı. Bu Jake çok
sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Pomni yakala!
Jake tam bir şerefsiz.
Aha, buldum. Pekala Pomni, sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Dalga mı geçiyorsun?
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Aha, yakaladım.
Lan kızı yakalattıracağım.
Kollarım fazla kısa.
<laughs> Yakalayamıyor, kolları kısaymış.
Çok inatçılar. Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
Ya ne alaka ya? <laughs> Çok komik.
Uuu,
Bak kız onlarla gidiyor, yardım etsenize.
Sen Kurdele peşlerine düş.
Ama bunu
çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim. Hadi!
Abi bu Jake de... Jake diyorum.
Aa, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor. Hey! Oyalanmayı bırak ve hemen buraya gel!
Aa, evet, doğru.
Nasıl gelecek?
Herkes iyi mi?
Tekrar eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Hey, Gangle, Onlara toslasana.
Kafasına bıçak saplanmış.
Ne?
Onlara toslayamayız. Pomni hala orada.
O zaman ölürler.
Hadi, zevkli olacak.
Burada neden bu kadar çok bıçak var?
Yoksa o küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Ragatha mı? O nasıl isim?
Beni gebertmeye mi çalışıyorsunuz?
Bunlar kafayı yemiş lan.
<laughs>
Bakalım buna ne diyecekler?
Lan dikenli, hayır.
Bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Tır patlar arkada.
Sen hala orada mısın ya?
Damper var.
Pomni yakala!
Ne yaptın? Şimdi siz aşağı gideceksiniz.
O şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
Lan kızın göğsüne saplandı, hayır.
Hayır. Aşağı. O ne? Çikolata mı o?
Ne oldu?
Tüm bunlar senin suçun.
Kız onlarla kaldı. Baga girdin. Ne oluyor? <laughs> Araba fırladı. Bildiğin oyun mekanikleri. Evet zaten öyle ama yine de şaşırtıyor insanı. Şu an boşlukta değil mi? <laughs> Çok saçma. Timsah adam.
Beyler! Merhaba!
Boşlukta bu ne yapacak burada?
Kimse yok mu?
Ve diğerleri de çikolata şeyine düştü. Gölüne mi diyeyim, havuzuna mı, denizine mi? Suyuna düştü işte. Aa, bura ne böyle? Burası tasarladıkları yer mi? Yapay zekayı. Eşyalar. Aa, tasarım yeri. <laughs> Kendi tasarımlarını görüyor. Yapay zeka bu. Yapay zeka kendi şeyini görüyor. Bu çok korkunç bir şey. Şu an bizim de kullandığımız çok fazla yapay zeka var ve onlar da mı acaba şu an kendilerini görüp inceliyorlar. Bu da şoka girdi galiba. Kafayı yiyecek herhalde o da. Üzücü. Korkuyor mu? Ne yapıyor kendinden? Bu da mı sorgulamaya başlayacak şimdi? <laughs> Aa, kız da düştü. Acaba bu kızın da mı şeyi burada? Kendisi.
Neredeyiz biz? Bunlar ne böyle?
Emin değilim. Ama sanırım harita dışına çıktık.
Aa, harita dışı.
Harita mı?
Evet, boşluktasınız şu an. Ve
Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
çünkü onlar yapay zeka değil.
Bilmiyorum. NPC olmadığımızdandır.
Abi çok kötü bir şey bu ya.
Belki.
NPC mi? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Evet, siz NPC'siniz. Bunlar yapay zeka.
Kimsiniz siz?
Hayır ya, çok üzücü bu.
Peki ben kimim?
Sen bir yapay zekasın. Boşluksun.
Annem nerede?
Hiç kimsesin sen. Hayır, bu çok üzücü.
Bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi?
Bu çok üzücü. Ah be.
Yüzünü bile hatırlayamıyorum. Bir yüzü var mıydı ki? Her şey bir yalan mıydı?
Kodlanmış bu. Nereden bilsin ki?
Tamam, bekle. Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkarmanın bir yolu olmalı. Öyle değil mi?
Bu canavar ne?
Bana tam olarak kim olduğumu söyle.
Aa. Püf, üzüldüm ben buna ya. Yazık. NPC.
Ah, orada herkes iyi mi?
Hayır.
Ah, hayır.
Ama kızın ve bunların şeyi
Zavallı Pomni. Umarım iyidir.
Zavallı Pomni mi?
yoktu orada.
Asıl zavallı olan biziz.
Vücutları yoktu.
Birazdan Augustus Gloop gibi boğulacağız resmen.
Yani benlikleri orada yoktu. Aa, o gördüğümüz canavar.
Bu da ne böyle? Gözlerim beni yanıltıyor mu? Krallıktan bana bir ikram gelmiş. O zaman bir ısırık alıvereyim.
Hey, dostum, biz mideyi indirebileceğim bir ikram ya da şeker değiliz. Bizi yemek istemezsin.
Şeker değil misiniz? Ama şeker olmayan bir şey nasıl yiyebilirim ki? Üzgünüm.
Yiyemezsin işte. Şuradaki şeyleri ya bak.
Bu canavarlar da hep Pomni gidince geliyor.
Orada bak.
Sen de kimsin be?
Kurabiye benzeri şeyler var.
Ben lokum canavarıyım. Bir zamanlar krallık sınırları içinde yaşardım. Ama sonra o çürük prenses çok fazla şeker insancık yediğim için beni sürgün etti. Ah, öyle lezzetlilerdi ki. Bazen bana seslenişlerini duyabiliyorum.
Aman tanrım. Kulağa cinayet gibi geliyor.
Deli canavar seni.
Bu kadar lezzetli olan onlarken cinayet sayılır mı?
İşte çok iyi bir yere değindin.
Evet, lezzetli şekerler.
Hayır, iyi falan değil.
O çeneni kapamazsan saçının paspastan yapıldığını düşünmeye başlayacağım.
Jax!
Aa evet, gerçekten de benziyor.
Zaten öyle değil mi?
Sussanıza!
Peki Bay Lokum, dürüst olacağım. Sağlam hedefleri olan birine benziyorsun.
Aa, hiç de bile. Boşken neler yaptığımı bilseydiniz mideniz ağzınıza gelirdi.
<clears throat> Her neyse diyordum ki krallığın duvarlarını geçmenin bir yolunu biliyorum. Bize yardım etmeye gönüllü olursan tabii.
Bekle, sen nasıl?
Hmm.
Ah, kes sesini yer paspası.
Al bununla ört.
Oo, sen bir tür sihirli çilingir ustası olmalısın. Beni damsız hapishanemden kurtarmaya gelmişsin.
Aynen öyle. Senden istediğimiz tek şey birkaç kanunsuz kaçağı yakalamamıza yardım etmen.
Ne yapıyor bu? Tamam. Aa, geldiler zaten.
Ölümle göz göze geldim.
Bekleyin, az önce ne oldu?
Çok tuhaf ya. Kırıldı.
Aa, biraz yardım etmek ister misin acaba?
O gelenler kimdi o zaman? Bunlar buradaysa?
Yoksa hala...
Hey, sen iyi misin?
Aa, bunlar çıkamamış ki, ben onları geldi sanıyordum.
Hayır.
Bu üzgün hala ya.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok.
Seni yalnız bırakmak istemem.
Neden ki? Benim hiçbir önemim yok. Ben bir hiçim.
Duyguları nasıl var o zaman yapay zeka ise?
Yaşamım, anılarım, dostlarım.
NPC ise duyguları var. Çok ilginç. Acaba bu
Hepsi yalanmış.
gerçek olabilir bak bu arada. Çünkü üzülebiliyor.
Bu biraz garip gelebilir ama ben o hissi bilirim. Yani senin durumunla aynı değil tabii ama bir hiçmişsin gibi hissetmek olağan bir şey. Yani benim geldiğim yerde bile böyle hisseden pek çok kişi var. Ama dostlarına değer veriyorsun, öyle değil mi? Ve eminim onlar da sana değer veriyordur.
Evet, şu an üretildiği yerler ve bu orayı gördü.
Ne önemi var? Onlar gidince geriye ne kalıyor? Bir objeden farksızız. Eninde sonunda unutulup gideceğiz.
Ama
Yani evet. <laughs>
böyle olmak zorunda değil.
Belki bir çözüm yolu vardır ya.
Aslında sirke gelebilirsin. Yani ben de bu dünyaya yabancıyım. Ama eğer ben alıştıysam bence sen de alışabilirsin.
Sen de alışırsın. Evet, bunu götür ya o zaman.
Buradakiler epey ilginçler, bayağı hem de.
Evet. Daha mantıklı götürmesi.
Belki orada
Arkadaşımız olursun.
gerçekten kim olduğunu bulabilirsin.
Neden moral vermeye çalışıyorsun?
Kötü değilmiş bu galiba ya.
Yani eline ne geçecek ki?
Kodlanmış sadece. Kötülüğe kodlanmış bir timsah.
Sanırım kötü hissettiğini görmeye dayanamadım. Kimsenin böyle hissetmesini istemem.
Ama ben gerçek biri değilim. Nasıl uyum sağlayacağım?
Ama yine de bir kalbinin olduğunu inanıyorum ben.
Emin ol benim kadar yabancılık çekmezsin. Ve bir dost iyi olurdu.
Bir dost.
Dostun olsun.
Bak biraz garip bir elemansın ama denemekten zarar gelmez.
Tamam.
Yalnız bunu bizimkilere çıtlatmayalım, olur mu?
İkna etti.
Onlar biraz ödlektir ve peşimden sürüklemek istemem.
Bu anlaşılabilir. Bu arada adın neydi?
Gamigo.
Gamigo.
Ah, vay be, bu benim ismim kadar saçmaymış.
Bizi buradan çıkaracak bir planın var mı?
Pek sayılmaz. Kamyoneti tekrar baga sokabiliriz belki.
Mantıklı.
Nasıl yaparız bilmiyorum ama...
Duvara çarpar. Aa bak, kutulara çarpar.
Peki, aklıma gelen ilk şeyi deneyeceğim. Eğer işe yaramazsa yeni bir şey deneriz.
Uzman olan sensin.
<laughs> Pek sayılmaz. Ama bir deneyelim.
Hadi bakalım yapabilecekler mi?
Bu arada bu biraz sarsıntılı bir yolculuk olabilir.
Tekrar bug'a sokup havaya uçmaya çalışacak.
İşe yaradı mı? <laughs> Hemen de işe yaradı. O da seviniyor. Güzel. Arkadaş oldunuz. Kötülüğe kodlanmış biri sadece. İyileştirdi onu. Çok iyi ya. Ama hala çok tuhaf ve ilginç geliyor bana bu animasyon. Yani ufkumu açtı diyebilirim. Güzel.
Söylemeden edemeyeceğim. Bu macera beklediğimden daha durgun ve sıkıcı geçiyor.
Nasıl ya?
Umuyordun ki?
Yani ne bileyim, biraz daha zorlu bir mücadele, kan, vahşet, ölüm, kalım.
Ya bu ne bekliyor Allah aşkına?
Aman her neyse.
Psikopatın teki bu tavşan.
Kaybolduklarına emin miyiz? En son aşağı düşmemişler miydi?
Max miydi adı neydi?
Net göremedim ama evet eminim.
Patronun bir palyaçoyla kaybolması beklenmedik bir şey.
Bu oldukça endişe verici.
Yani en kötü ihtimalde Caine'den onu bulmasını isteyebiliriz.
Tekrar travmatik bir olay yaşamasından korkuyorum. Ve geçen gün yaşananları hala unutamamış gibi görünüyor. <laughs> Açıkçası benden pek haz ettiğini sanmıyorum.
Bunlar herkese ağır gelebilecek şeyler.
Bu da o kızı düşünüyor, Body'yi düşünüyor.
Kendini suçlama. Başta senin de atlatman zaman almıştı.
Aa, evet. Bunu hatırlamana şaşırdım.
Ha, neyi?
Ha?
Hatırlıyor. <laughs> Galiba unutkan biri.
Sizin uçabilen ikinci bir kamyonunuz var mı?
Evet. Aa, bekle. Hayır maalesef.
İşte gidiyorum.
Ana canavarı öldürdü. <laughs> Yine dijital kusmuk yaptı.
Araba mı tuttu lan?
Bu şey de ne böyle?
Çikolata galiba.
Pomni, sen iyi misin? Ne oldu böyle?
Evet, iyiyim.
Petrol de olabilir.
Ve yeni bir dost edindim.
Patron nerelerdeydin? Yakalandık.
Bilmek istemezsiniz. Sizi görmek güzel.
Aa, sarılıyor. Abi duyguları var NPC olsa da ya. Çok tuhaf.
Neden iki tane oldu?
Yani duyguları olduğu zaman insan olmuş olacak.
Bunun içi de pekmezle dolu.
Ha evet, öyle görünüyor. Bizimkiler bunlardan birini köye götürse sizin için sorun olmaz değil mi?
Yani artık iki tane olduğuna göre sorun olmaz bence.
Evet.
Keşke Zooble'la beraber sirkte kalsaydım.
Yapma. Bakarsın diğer macerada daha çok vahşet ve kan olur.
Ha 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 ha, aman ne hoş.
Bu tam bir psikopatmış ya.
işte Bu Gamigo. O da bizimle beraber sirke gelebilir mi acaba?
Aa, ama buna izin var mı ki?
Gerçeklik algısı tamamen yerli bir olmuş durumda. Onu burada tek başına bırakmak istemedim. Bu yüzden sirke davet ettim.
O da gelsin ya.
<laughs> Aa, bu çok tatlı Pomni.
Biz Caine'den izin alırız.
Ah, şu aptal kamyonu aptal krallığa geri götürelim hadi.
Size minnettarız. Sayenizde krallığımız yeniden neşe doldu. Eminim kolay olmamıştır.
Caine bunları boş bırakmıyor.
Tabii ya, ne demezsin.
Sorgulamasını istemiyor o kadar fazla ve durmadan bir görev veriyor bunlara.
Elveda cesur şövalyeler. O hayduta cezasını çektireceğinize eminim.
Ya şu an biz de yapay zekaya durmadan bir görev veriyoruz yapması için.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Aklıma o geldi. Lan bir şey patladı.
Aa, unutmuşum. Davetsiz misafirimize kapıyı açık bırakmışız.
<laughs> Ne? Ama öldüğünü sanmıştım. Bunu niye yaptın ki?
Bekle.
O ne lan?
Az önce ne dedin?
Rica ederiz, yardım gerekirse ararsınız.
Hoş geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım.
O neydi? Ha o canavar değil mi?
Demek sirk burası ha?
Tamam hatırladım.
Buna
Siyah canavar.
Hop, bunlardan biri araya kaynamış.
alışabilirim. Ne dedin?
Bekle, ne?
NPC'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla NPC'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir.
Hayır ne yaptın? Abi bu niye kafayı psikopatmış, biz onunla duygu bağ kurduk, biz onunla ailemiz san.
Neyse, ben gidip bir bardak su içeyim.
Abi ben bile kafayı yiyeceğim, kız ne yapsın ya?
Ve bayağıdır içmemiştim de.
Ah, bir an hiç gitmeyecek sandım.
Ne psikopat adammış bu ya.
Bunun için üzgünüm Pomni. Sen elinden geleni yaptın. Belki başka bir macerada geri gelir. Caine bazen aynı NPC'leri kullanabiliyor.
Abi biz o timsah adam.
Her şeyi hazırladım.
O ismini bile unuttum bak. Onunla biz bağ kurduk ama ya.
Hey, Kaufmo'nun cenaze törenine katılmak ister miydin? Soyutlanan dostlarımızı anmak için onlara özel törenler yaparız. Bu seferki senin gelişinle biraz ertelenmiş oldu tabii ama...
Bir nevi ruhlarını onurlandırmış oluyoruz.
Abi bu Caine bunları üzüyor ya. Zaten bunun yüzünü bile göremedim ben zaten. Simsiyah bir yaratık olarak gördük.
Of, yine mi? Tam bu sefer alamayacağım diyorum. Ama fotoğraflarını görünce yine kendimi tutamıyorum.
Ağlıyor. Ama gözyaşı yok. <laughs> Ah be. Aa, bununla iyi arkadaşmış. Abi nasıl öldü bu ya? Galiba o da kafayı yedi en sonunda. Yani VR gözlüğünü çıkardı <laughs> diyebilir miyiz? Gerçek hayata döndü. Belki biz de ölünce gerçek hayata döneriz. Kim bilebilir. Çok ilginç. İnsan bunu izleyince kendi hayatını da sorguluyor bir yandan. Bir tek bunu yapan ben miyim yoksa siz de yaptınız mı? Yorumlar kısmında buluşalım. Aklınıza ne geliyorsa yazın bana. Evet, merak ediyorum bunları. Galiba bitti.
Evet, bitti mi?
İnanılmaz Dijital Sirk 2. bölüm seslendirme kadrosu.
Güzeldi.
Miray Özdönmez, Jax, Doğukan Akdeniz, Gangle, Gültan Yolaç.
Bunları seslendirenlere çok teşekkür ederim. Çok güzel seslendirmişler. Ah, çok iyiydi ya. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Animasyon bayağı iyiymiş. İyi ki önermişsiniz bunu bana ya. Bayağı hoşuma gitti bu animasyon. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıya like atmayı unutmayın. Bu seri gelsin. Ben çok istiyorum. O yüzden aşağıya güzel bir like sayısı bekliyorum sizlerden. Şu an izliyorsan aşağıya like atıp yorumlar kısmında fikirlerini belirtmeyi unutma. Bu videoda güzel bir hype gelsin ki insanlar da izlesin, eğlensin. Bu video gerçekten hoşuma gitti. Bu video beni bayağı sorgulattı. Yani bu animasyon diyeyim. Sizi de sorgulattıysa güzel bir animasyon demek. O zaman devamını istiyorsanız dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 3. bölümü de buralara koyarım eğer çekmiş olursam.